1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı hepimize kutlu olsun. Emek kutsaldır. Tolstoy'un dediği gibi emek ucuz, ekmek pahalıydı. Ve insanlığın var olduğu günden bugüne kadar hep emek çekildi. Ürünler üretildi, üretim yapıldı ve bunların emeklerini sömürenler de hep oldu. Hala var ve hep olacak. Ama bizler tarihten ders alır. Bugün el ele verirsek, sömürenlere karşı birlik içinde olursak, belki bizden sonra gelecek olan kuşağı bundan kurtarabiliriz. Ancak burada sömürü derken sadece alın teriyle kazanacağımızı sömürenlerden bahsetmiyorum. Bir insanın inancını sömüren din, inanç önderlerinden de bahsediyorum. Onlar da inanç sömürücüleri. Bir dost, bir arkadaş, bir sevgili, bir aile büyüğü eğer ki güvenini suistimal ediyorsa o da senin güvenini sömürüyor demektir. Bir patron çalışanının emeklerini görmüyorsa, karşılığını vermiyorsa, onu baş tacı etmiyorsa, ona eskimiş çorap muamelesi yapıyorsa, kendi varlık içinde yüzüp çalışanını yokluk içinde bırakıyorsa, o da bir emek hırsızı, emek sömürücüsüdür. Emeklerimizi sömürtmemeliyiz. İşte o zaman sömürge oluruz. Birey olarak sömürge olmaktan toplumsal bir sömürge haline düşeriz. Ve o zaman tutsak oluruz. Oysa biz Hazreti Ali'nin dediği gibi özgür yaratıldık. Cenab-ı Allah seni özgür yaratmışken kimsenin kölesi olma diye emretmiştir. Ve bizler özgür yaratılış olmamıza rağmen esaret altına alınmışız. Zihinlerimiz tutsak altında. Hakikati konuşmaktan korkuyoruz. Neden? Korkutuluyoruz. Konuşanlar sivriliyor ve ceza görüyorlar. Bir sanat insanı, bir fikir adamı, bir düşün insanı fikrini beyan ettiği için hapse girmemeli. Atatürk ne demişti? Cumhuriyet irfanı hür, vicdanı hür, fikri hür bireyler ister. Hür fikirli, vicdanlı ve görüşlü olmamıza rağmen bunları söylemekten çekiniyoruz. Niçin? Hapse girme korkusundan dolayı.
Bir ülkede suç işleyenler sokakta kol geziyor ancak fikir beyan ettiği için, yanlışa yanlış dediği için, sistemi eleştirdiği için, eksikliği görüp onu söylediği için, halkı uyandırdığı için ya katlediliyor, ya zorbalığa uğruyor veya hapse atılıyor. Dolayısıyla insanlar susturuluyor ve sustuğu için de hakkını arayamıyor. Arayamadığı için de esaret altında yaşıyor. Özgür olamıyor. Köle oluyor, sömürge oluyor. İşte bugünler insanların farkındalığının arttığı, insanların bir araya geldiği ama gelmelerine hala müsaade edilmediği ve buna rağmen insanların gene el ele kol kola verdiği günlerdir. Birliğin karşısında kimse duramaz. Pir Sultan Abdal'ın dediği gibi gelin canlar bir olalım. Bir olmazsak yok olacağız. Sömürge olacağız. Tamamen sömürge olacağız. Zaten sömürgeyiz de bireysel olarak da toplumsal olarak da hep sömürgeyiz de komple sömürge olacağız. Damarlarımızdaki kana kadar. Ama Atatürk hitabede uyandırdı. Bak 100 yıl sonrasını düşünerek. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.